Teker teker alnından öper gibidir. Kıyıda gaziler görürsünüz. Karşı sahile bakan heykeller gibidir. Okuyabiliyor musun dede dersiniz de susar. Sanki yiğitliğini gizler gibidir. Bakışlarıyla konuşur, onu ben yazdım der. Şimdi müzeler vardır, Çanakkale'yi anlatır. Toprağın altından çıkartılmış parçalarla silahlar görürsünüz. Hangi alayın, hangi şehidin bilemezsiniz. Mehmetlerin Çanakkale abidesine bakarken dünyaya haykırıp bu vatan Türk'ün vatanıdır. Gel, yine gel, bu defa daha acımasızca gel diye meydan okuduğunu duyarsınız. O kutsal Çanakkale topraklarında gezerken savaş aralarında Mehmetçiklerin analarına, yavuklarına söylediği türküleri dinlersiniz. Mermiler görürsünüz çeşit çeşit. Amansızca patlamış Mehmetlerin bağrında. İngiliz şarapneliyle hala konuşan Mehmetleri duyarsınız. Bu vatana düşman çizme sokmadık sizler için der gibi. Kalbinizin sızladığını hissedersiniz. Tüyleriniz diken diken, kalpleriniz ezik ezik olur. Kemik yığınlar arasında Mehmetçiklerin bağrını görürsünüz. Alnını öpmek, çatlak dudaklarını ıslatmak, su vermek, sarılıp kucaklamak istersiniz. Ve dudaklarınızdan dökülecek şu cümleye engel olamazsınız. Çanakkale geçilmez.